T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Profesör Doktor Salih Hoşoğlu'nun Pandemide tıbbi açıdan son durum nedir başlıklı yazısını paylaşıyoruz. iki bin yirmi yılının başından itibaren yıkıcı etkisini hissetmeye başladığımız Çin kaynaklı yeni koronavirüs salgınının nereye evrileceği hala bir muamma olarak önümüzde duruyor. Aslında salgının Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir pandemi olarak kabulünün üzerinden sadece altı ay geçti. Ancak yaşadığımız anaforun büyüklüğü bizde sanki uzun yıllardır bu salgınla boğuşuyormuşuz hissini uyandırıyor. Adeta her gün yeni şoklarla karşılaşıyoruz ve daha önce bildiğimizi zannettiğimiz birçok şeyi tekrar gözden geçirmek zorunda kalıyoruz. Bugün itibariyle on dört Eylül iki bin yirmi, bütün dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği ve ülkeler tarafından resmen doğrulanan kovid on dokuz vaka sayısı yirmi dokuz milyon iki yüz yirmi yedi bin üç yüz kırk sekiz ve kovid on dokuza bağlı ölüm sayısı dokuz yüz yirmi dokuz bin iki yüz altmış üç olarak rapor edildi. Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Brezilya ve Rusya milyonu aşkın hastası olan ülkeler oldular. Türkiye bu listede on sekizinci sırada bulunuyor. Hiç vaka bildirilmeyen Türkmenistan ve Kuzey Kore'yi saymazsak dünyanın her ülkesi bu problemle boğuşuyor diyebiliriz. Hiç vaka bildirmemek elbette bu hastalığın o ülkede olmadığı anlamına gelmiyor. Zaten gerçek sayıların bildirilenlerin on katı kadar olduğu tahmin ediliyor. Bu süreçte yaşananları birçok farklı açıdan irdeleyen milyonlarca yazı yazıldı ve yazılmaya devam ediliyor. Gene bu konu üzerine sayısız video çekildi ve sosyal medya paylaşımları yapıldı. Konuyla ilgili tıp ve özellikle enfeksiyon hastalıkları alanında inanılmaz boyutlarda bilgi patlaması oldu. Bu salgın vesilesiyle viral hastalıkların tanı ve tedavisinde ciddi gelişmelerin olması muhtemeldir. Bu yazıda koronavirüs pandemisiyle ilgili bilimsel tıbbi dergilerde yayınlanan ve kamuoyuyla paylaşılan bilgileri basitleştirerek aktarmak isterim. Böylece konunun uzmanı olmayan kişilerin kamuoyunu yönlendirmek için yaptıkları spekülasyonların etkisinin bir nebze olsun azalacağını umuyorum. Yeni koronavirüs pandemisinin ilk aylarında Çin kaynaklı çok sayıda makale tıp çevrelerinde çok makbul olan dergilerde The Lancet, JAMA, New England Journal of Medicine gibi yayınlanmaya başlandı. Takip eden aylarda bütün dünyadan kovid on dokuz yayınları adeta akmaya başladılar. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsle ilgili bir veri tabanı oluşturdu ve online olarak bu bilgileri güncellemektedir. Ayrıca dünyada kovid on dokuzla ilgili dikkate değer yayınların özetlerini bir veri tabanında sunmaktadır. Belli kriterleri karşılayan tıp dergilerinin indekslendiği Medline veri tabanı şu ana kadar elli üç binden fazla yayını listelemiş bulunuyor ve bu veri tabanına her gün yeni yayınlar ekleniyor.
Bu veri tabanına girmeyen yayın tiplerini ve dergileri de dikkate alırsak şu ana kadar bu salgınla ilgili yüz bini aşan tıbbi çalışma ve yayın yapıldığını söyleyebiliriz. Çok sayıda ve büyük hasta gruplarını içeren klinik çalışmaların başlatılıp devam ettirildiğini de biliyoruz. Muhtemelen önümüzdeki birkaç yıl içinde de bu hastalıkla ilgili milyonları bulan araştırma makalesi yazılacak ve bilimsel yayın yapılmış olacaktır. Bu yönüyle dünya tarihinde bir ilk yaşanıyor. Bilinmezlikler taşıyan bir virüs salgınını canlı olarak izleyip deneylerle çözmeye çalışıyoruz. Koronavirüs pandemisinin başlangıcından itibaren çok sayıda komplo teorisi ortaya atıldı, devletler düzeyinde suçlamalar yapıldı. Ama şu ana kadar bu komplo teorilerinin hiçbiri doğrulanamadı. Hastalığın seyri ve aşı geliştirmeyle ilgili en baştan bilimsel gibi görünen bir kısım iyimser öngörüler de ne yazık ki boş çıktı. Ne Haziran ayında havaların ısınmasıyla virüs etkinliğini kaybetti, ne de birilerinin tezgah altında sakladıkları sanılan aşıları piyasaya çıkabildi. Bilimsel ihtiyatlılık diyebileceğimiz bir yaklaşımla konuyu ele alanların tahminlerinin daha sağlıklı olduğu açıkça görülüyor. Bilimsel dergilerde bu kadar çok araştırma yayınlanınca ve bunların arasında ciddi farklılıklar da olunca bu çalışmaları daha bütüncül değerlendiren çalışmalara ihtiyaç duyuluyor. İşte bu bütüncül değerlendirmeleri yapan çalışmalara biz meta analiz diyoruz. Meta analiz çalışmaları belli ortak özellikleri olan benzer çalışmaların topluca değerlendirilerek daha güçlü sonuçlar elde etmeyi hedefliyorlar. Virüs salgınında cevap bekleyen çok sayıda soru var. Bu soruların elbette tek ve kesin cevapları yok. Belki de hiç olmayacak. Ayrıca virüsün dünyanın farklı coğrafyalarında farklı alt tiplerinin ortaya çıkacağı, mutasyona uğrayacağı ve bu mutantların farklı seyir gösterebileceğinin de dikkate alınması gerekiyor. Ek olarak dünyanın farklı yerlerinde hastalığın bulaşmasını ve seyrini etkileyecek çok sayıda farklı faktörün kültürel, ırksal, sosyal, davranışsal olduğunu da unutmamak lazım. Enfeksiyonun nasıl bulaştığı konusunda birçok sorunun cevabı artık biliniyor. Bugüne kadar yapılan gözlemler ve çalışmalara göre doğrudan temas, solunum salgılarının damlacık halinde havayla alınması ve nadir olarak hayvanlardan bulaşma söz konusudur. Bu bulaşma yollarını toplumdan bulaşma, hastane ortamında bulaşma, aile içi bulaşma ve kapalı ortamlarda bulaşma olarak dört başlık altında toplamak mümkündür.
Bulaşmayı önlemede hangi koruma önlemleri daha etkili oluyor sorularını araştıran ve toplam yirmi beş bin altı yüz doksan yedi hastayı inceleyen bir meta-analiz, bir metre veya daha fazla fiziki mesafede durmanın daha yakın durmaya göre iki buçuk ila beş kat daha az hasta olmayla sonuçlandığını ve her bir metre uzak mesafede durmanın bu riski ortalama iki kat daha azalttığını gösterdi. Aynı çalışma yüz maskesi kullanmanın enfeksiyona yakalanma riskini büyük oranda altı kat azalttığı, özellikli maske kullanmanın bu ihtimali daha da aşağı çektiğini ortaya koydu. Gözleri korumanın da enfeksiyon riskini anlamlı şekilde azalttığı belirlendi. Hastalık kimlerde ağır seyrediyor, hangi hastalarda ölüm riski daha fazla gibi sorular en fazla merak edilenler. Bu sorunun cevabını arayan bir meta-analiz toplamda yüz on altı bin iki yüz altmış kovid on dokuz hastasını içeren beş farklı ülkeden toplam kırk çalışmayı topluca değerlendirdi. Bu hastalardan on dokuz bin altı yüz yirmi sekizi hastalığın sonuna kadar takip edildi. Sonuç olarak erkek cinsiyetten olmak yaklaşık yüzde yirmi beş daha fazla, ileri yaş yaklaşık üç kat fazla. Özellikle altmış dört yaş üzerinde olmak, hastaneye geç başvurmak yaklaşık yüzde yirmi beş fazla ve eşlik eden diğer kronik hastalıklardan birinin olması. Şeker, tansiyon, kalp hastalıkları, kanser vesaire yaklaşık iki kat. Ölüm riskini artıran durumlar olarak kayda girdi. Herkesin merak ettiği bir soru olan kovid on dokuz gebelikte geçirilirse ne olur sorusunun cevabını araştıran ve on bir bin dört yüz otuz iki gebe kadını inceleyen bir meta-analizde gebelerin yaklaşık binde birinin değişik sebeplerle öldüğü ortaya çıktı. İleri gebelik yaşı, şişmanlık, kronik yüksek tansiyon, önceden şeker hastalığının varlığı gebeliğin ağır seyretmesine yol açan faktörler olarak bulundu. Bu gebelerin yüzde altısının normal yoldan erken doğum yaptığı gösterildi. Tedavi için kullanılan ilaçlar işe yarıyor mu? Hangi ilaçlar korunmada etkili? Yeni koronavirüs enfeksiyonlarını durdurmak için çoğunluğu sıtma ve AIDS tedavisinde kullanılan ilaçlar olmak üzere çok sayıda ilaç denenmektedir. Ancak şu ana kadar bu ilaçlardan hiçbiri korunma ve veya tedavide başarılı bulunmuş değildir ve tamamı deneme safhasındadırlar. En fazla spekülasyon aşı geliştirilme konusunda yapıldı. Şu ana kadar bilimsel dergilerde kabul gören aşı çalışmalarının tamamı henüz devam eden çalışmalardır. Bu çalışmalar şu anda faz bir veya iki seviyesindedirler ve yaygın kullanıma girebilmeleri için epeyce daha yol almaları gerekmektedir. O nedenle henüz aşı konusunda söylenebilecek fazla bir şey bulunmuyor ya da çok şey bulunuyor.
Etkili bir aşı ne zaman onaylanabilir ve seri üretime başlanabilir sorusu şu anda cevabı en çok aranan sorulardan biri. Sonuç olarak bütün dünyayı saran ve sarsan yeni koronavirüs pandemisinde yolun neresinde olduğumuzu tam olarak bilmiyoruz. Muhtemelen ortalarda bir yerlerdeyiz. Şu anda ülkelerin politikalarını kısaca şöyle özetleyebiliriz. Virüsün bulaşmasını önleyen sürdürülebilir tedbirlerle ülkenin ve halkın ekonomisini ayakta tutmak ve günlük hayatı idame ettirerek salgının aşıyla ya da mutasyona uğrayarak ortadan kalkmasını beklemek. Bu yaklaşım günümüz şartlarında en akla yatkın çözüm gibi görünüyor, diyor Profesör Doktor Salih Hoşoğlu, pandemide tıbbi açıdan son durum nedir başlıklı yazısında.